Evet sevgili Başaklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 12-18 Ağustos arasında sevgili Başakları neler bekliyormuş? 3 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Pazar günü ve güneyi sembolize eder. Güneş kartı benim de doğum kartımdır. Güneş kartı sevinç, başarı, pozitif, çocuk haberi, kendi hamile olduğunuzu veyahut bir hamilelik haberi alabilirsiniz bu dönemde. Terfi, ne istiyorsan çok çabuk olacak der. Yeni iş doğuşu, yeni iş, parasal büyüme, kar ve bu kart der ki nasıl istersen çok daha iyisi olacak sevgili Başak der. Hadi bakalım ikinci kartımız. O seçim kartı. Asaların ikilisi. Asaların ikilisi de nedir? Der ki planla, seçim yap ve harekete geç. Eğer planlayıp seçim yapıp harekete geçersen hızlı bir büyüme elde edersin der. Her anlamda bu kart bizlere. Aynı zamanda aile işi olan başaklar için aile işine dahil olabilirsiniz bu dönemde ve bazı başakların da evden ayrılma planları olabilir bu dönemde. Yani kavga anlamında değil de aileye bildirip hani ben artık tek başıma yaşamak istiyorum vesaire gibi tek başına bir eve çıkma ciddi anlamda bu konuşmaların geçebileceği bir dönemi de sembolize eder. Hadi bakalım son kartımız sevgili başaklar için. Sevgili Başaklar diyor ki yani normalde her şey pozitif oldukça fakat içinizde hep bir böyle umutsuzluk. Fakat der ki bu kart her zaman bir umut ışığı vardır. Bunu hiçbir zaman aklından çıkartma der sevgili Başaklara. Ve der ki bu dönem yardımda bulunabilirsiniz. Yani bu gönüllü olarak bir yerlere yardım hani gidip büyük devlet dairelerinde gönüllü olarak çalışma değil. Sırf böyle ele alamayız. Yani ne bileyim işte yolda birini görürsünüz, yardımcı olursunuz veya bir hayvan görürsünüz, yardım edersiniz gibi. Aynı zamanda <clears throat> der ki fakirliği uzun dönem beraber çiftler için der ki fakirliği beraber yaşadık, zenginliğin sefasını da beraber süreceğiz der. Aynı zamanda sevgili Başaklar bu dönem çapkınlık yapmamanız gereken bir dönemi sembolize eder. Çünkü der ki bu dönem çapkınlık yaparsan ya yakayı ele verirsin ya da dımdızlak ortada kalırsın. Yani çapkınlık yapacak bir mekan bulamazsın der bizlere bu kart. Evet sevgili Başaklar, sizler için 12-18 Ağustos arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ağustos ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.